Merhaba arkadaşlar. Biz nikaha hazırız. Şükrü Paşam da hazır. Bakın, damat gibi oldu benim çocuğum. Benim çocuğum damat gibi oldu. Annesiyle birlikte. Bakayım. Dur. Dur bir dakika. Öne alayım. Evet, Şükrü ile biz hazırız. Evet. Biz hazırız. Şimdi çıkacağız. Nikahta görüşürüz. Beklesene oğlum, beklesene. Hayır, hayır. Beraber çıkın. Beraber çıkacaksın. Beraber. Beraber anneciğim. Buradan işte, tamam. Evet. Aşağıdan niye alasın? Eve geldin ya canım. Yengesi, dayısı. Arkadan şeyi tut. Kuyruğu tut, kuyruğu. Batuhan, arkadan kuyruğu varsa tut. Tut. Arkadan tut sen.
Gel. Hadi İlkay ne indi? Girsene kardeşim koluna İlkay.
Gel gir. İlayda'nın koluna girsene mi ya?
Ben arkadan mı geleceğim, önden mi gideyim?
Sen in önden. Sen in önden.
Tamam. Hadi kapıda o zaman.
Aşağıda kapıda.
Anladım.
Sen geç öteki tarafa madem.
Da in aşağıya sen.
Gir gir gir. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Besmeleyle yavrum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illa. Takıldı mı? Neyse aşağıda düzeltiriz.
Öğretmen öğreniyor.
Dikkat et, önünü kesiyorlar. Önünü kesiyorlar.
Abicim ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş. Başka bir şey açsanıza.
Nissan Qashqai e-Power. Şarj kablosuz teknolojisiyle elektriği
Gel burada dur, seni kovalayayım. Gel kızım gel. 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 Gideceğiz şimdi.
Şöyle karşıdan alsam. Karşıdan alabilir miyim ben biraz? Tamam. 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 Yandan yandan geliyor. Yasa.
Böyle karı bulacaksın abi. Bir tane bana nasip oldu. Tamam. Haydi gel bakalım.
Arkadaşlar hepinize tekrar selamlar. Ben çekiyorum çekiyorum, niye bu çekmiyor ya? Deminden beri çektiğimi mi zannettim? Tekrar başladım, bakalım kaydedecek mi? Evet arkadaşlar, biz nikahımızı yaptık. Takılarımızı taktık. Burada Şükrücüm takısını takıyor. Burada babamız takıyor. Görevimizi yaptık. Bu da son aile fotoğrafımız. Evet. Böyle yakın göstereyim.
Çok şükür elhamdülillah bu da bitti. Allah bundan sonra yuvalarında mutluluk, huzur, bereket Rabbim eksik etmesin. Nikahtan sonra zaten eve geldik. Evde imam nikahını kıydırdık. Sonrasında onlar gençler tabii arkadaş grupları yemeğe gittiler. Biz de evde artık dinlenmeye çekildik. Gerçekten çok yoruldum yani dün ayak üstünde durmaktan. Tabii koşturmacalı işler. O yüzden yorulacağız tabii. Tatlı yorulmalar bunlar. Bu şekilde. Allah herkese evlatlarının mürüvvetini göstermek nasip etsin. Gerçekten güzel bir duygu. Ben hiç ümit etmiyordum Batuhan'ımın düğününü göreceğimi, görebileceğimi. Hep öyle söylüyordum. Çünkü ben onu 33 yaşındaydım ben. Doğum yaptığımda. O son şey teknesi ne de derler buna. Tekne kazıntısı. Tekne kazıntım benim o. Küçücüktü, küçücük. 2 kilo 400 gram doğmuştu. 2,5 kilo pardon. Bu. Şimdi oldu. Neredeyse 102,5 kilo olacaktı. <laughs> Kaç oldu bilmiyorum, o kadar değildir de bayağı bir kilo aldı. Evet, benim küçük paşam da evlendi. Allah huzurlu olsun yuvasında. Ne diyelim? Vazifemizi yaptık. Bundan sonrası artık onlara kalmış. Allah dirlik düzenlik versin. Nerede varsa evlenenlerimize, evlatlarımıza o şekilde oldu arkadaşlar. Yorgunluğumuzu attık. Bugün kalktım sabah. Yatarken dedim ki kaçta uyanırsam uyanayım, uyuyacağım bugün dedim. Sonra bir kalktım saat 9.30. Aa dedim, erken kalkmışım. Gece yatarken diyorum ki saat 10.30-11 gibi kalkarım herhalde dedim. Ama erken kalktım. Şükrü içeride. Ben de dedim aklıma geldi videoyu tamamlayayım bu şekilde. Şey videosu vardı. Gelin alma videosu var bunun içinde. Giderken konvoy videosu var. Gelin arabası önümüzdeydi. Kırmızı araba. Onları çektim. Şimdi dedim bu fotoğrafları da ekleyeyim. Çünkü ben orada bu videoları çekemedim.
Bir de izin vermiyorlar video çekmeye. Hatta videonun içinde de göreceksiniz. Kadına diyorum ki karşıdan çekeyim. Hayır, buradan çekemezsiniz dedi. Yasak dedi. Peki dedim ben de. Yandan mandan işte bir şekilde çektim orada. Öyle görüyorsunuz yani siz de. Bunlar böyle düz mü durması lazım? Yere yatırarak çektim ama dur bakayım. Şu şekilde olsa nasıl olacak? Böyle. Aynı şey, fark eden yok. Böyle. Böyle koyayım, böyle daha iyi oldu. Evet. Benim paşam Şükrü. Ay büyük gözler. Ay yavrum benim. Ah. Allah evlatlarımızı hepsine sağlık sıhhat versin. Ben elimde de telefonu da arkaya saklıyorum. Bakar mısınız ayrıntıya? <laughs> Ayrıntı şeyde gizli. Fotoğrafta gizli. Bilin bakayım elimdeki ne <laughs> dermiş. Evet arkadaşlar, size sonlandırayım. Şöyle bugün hava serin. Hava güzel yani, kapalı, çok sıcak değil dışarısı. İstanbul öyle en azından. Diğer yerleri bilmiyorum tabii. Şu an bulutlu. Çok güneş yok. Hava çok güzel. Esiyor, serin. <coughs> Ay pardon. Özür dilerim. Evet canlar. Hepinizi seviyorum. Beni izlemeyi ihmal etmeyin. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Artık gece mi izlersiniz, gündüz mü izlersiniz, ne zaman denk gelirse. Gündüz izleyenlere hayırlı günleriniz olsun. Gece izleyenlerine hayırlı geceler olsun. Sabaha da gece izleyenlere sabaha da sağlıklı, huzurlu uyanmak nasip etsin. Bu şekilde ben videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Böyle bir evimden görünen manzara eşliğinde. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.